Merhaba Zümra. Ben maymun. Merhaba Zümra. Merhaba.
Burada fil var. Arkadaşımla konuşalım.
Ne yapıyorsun fil? Fil ne yapıyorsun? Nasılsın, iyi misin fil? Peki ne yapıyorsun? Oyun oynayalım mı fil?
Evet.
Ne oynayalım? Hadi sarılalım. Tamam yeter, nefes alamadım fil.
Tamam nefes al.
Biraz nefes alayım, çok sarıldın. Hiç görmedin mi beni? Evet.
Otur bakalım bir.
Oturdum fil. Fil, bana muz bulabilir misin fil?
Tamam muş bulalım.
Ben çok muz seviyorum.
Tamam muş.
Peki sen ne yiyorsun? O sanki o sanki arabaya benziyor fil.
Ben de muş. Araba ne yapar? Arabayı.
Araba yenir mi? Muz yenir muz.
Muş.
O muz mu? Neresi muza benziyor onun? Bak bakayım, gözün kör mü senin?
Buna bağırıyor.
Hortumundan utan, hortumundan.
Ha?
Hortumundan utan. O muz mu? Beni kandırıyorsun.
<laughs>
Kandırma beni, ben muz istiyorum.
Bak şimdi.
Yoksa seni kuyruğumla mahvederim. Çat çut çat çut çat çut çat çut.
Evet, bir, iki.
Aa, dövdü beni. Aa! Tamam, öp de geçsin.
Merhaba arkadaşım.
Fil, fil, fil. Sana havuz bulalım mı fil?
Evet.
Sen havuzda hortumunla havuzdan suyu alır bize püskürtürsün, biz de serinleriz. Gel buraya, gel gel. Gel, nereye gittin fil? Fil. Evet fil. Ama nereye gidiyorsun? Ha, neden konuşmuyorsun ya? Ama
Evet, ben yıkayacağım şimdi.
Zümra nereye gitti? Havuz almaya mı gitmiş ya? Havuza mı gittin Zümra? Fil için havuz mu getiriyorsun? Nerede havuz? Tamam hadi gel. Fil senin için havuz getiriyor Zümra. Hadi gel. Oynayalım havuzda. Havuzun içinde neler varmış öyle ya? Ya bir adet top. İçinde oyuncaklı top.
Ben Giyebilir miyim ki?
Bir adet plastik top. Basket topu. Aa, basket topu varmış burada.
Ben de giyebilir miyim?
Aa, bir tane düdük çalan top.
Aa, çok korkuyorum.
Aa, bir tane plastik top daha. Bu ne için? Havuz toplarından bu da. Aa, bu neymiş böyle? Sayı tahtası.
Yine alıyor.
Aa, bu neymiş? Dokuz taş. Arkasında ne var? Üç taş varmış. Çok güzel oyunlar. Peki bunların taşları nerede Zümra?
Bilmiyorum, kutuya koydum.
Hangi kutuya koydun? Aa, burada da beş taş varmış. Bunun altı nerede Zümra?
Bilmiyorum, burada.
Ha, koy buraya.
Tamam.
Koy bakayım. Ters takmayalım, dur.
Ama onları da atmasaydım.
Tamam, takmayacağım zaten. Bakacağız. Arkadaşlar bununla beş taş oynuyor Zümra. Evet, fil havuza girdi. Başka ne varmış orada? Aa, içinde boncuklu olan toplardan var. Başka ne var?
Hayat
Bu ne Zümra?
benim diş kaşım.
Diş kaşıyıcın mı? Senin dişlerin çıkmadı mı? Bebekken mi kullanıyordun sen onu yoksa?
Ben
Ha, bebekken kullanıyordun.
ben bebektim ya.
Sen bebektin, evet, tamam.
O zaman kardeşim gelecek, bunu kullanacak.
Evet, doğru diyorsun. Kardeşin gelince kullanacaktı onu. Peki, peki, peki. Başka ne varmış burada? Bu ne Zümra?
Hayal kutusu.
Para kutusu mu? Kumbara mı bu?
Kumpara.
Tamam. Aa, Barbie varmış burada bir tane. Ama kolları nerede bunun?
Ben kolları çıktı, kayboldu.
Bacakları nerede?
Bu bacakları da başka bir yere kayboldu attım.
Nereye kaybolmuş? Başka ne var orada? Bak bakayım. Neler var orada?
Top bir tane daha da.
Bir tane top daha var. Başka bir şey daha var orada sanki. Tahtalar var orada sanki.
Tamam toplar.
Aa, bir Barbie daha var orada arka tarafında. Göster onu da.
Bu annesi.
Onu da göster bir bakalım.
Bu anne.
Anne Barbie mi o?
Evet.
Tamam ama saçları çok dağılmış anne Barbie'nin.
Anne ben bir boya yapalım.
Banyo mu yaptıralım?
Evet.
Nasıl yaptıracağız? Hadi yaptırsana.
Hayır. Şimdi spor.
Spor araba mı? He.
Bak bu da at.
Zümra, burayı kim karaladı?
Ha?
Burayı kim karaladı? Sen mi karaladın?
Evet.
Neden karaladın? Sen ne yapıyorsun orada? Hani fili koyacaktık havuza? Senin ne işin, ne işin var orada? Hani fil havuza girecekti, su fışkırtacaktı maymuna?
Filina maymunu ver o zaman.
Fil burada.
Aa, bir tane daha bebek.
Ama zaten bir tane vardı. O işte o.
Nerede o?
Yok kızım, o oradaki zaten, elindeki o işte.
Hmm.
Başka yok. İki tane vardı orada, başka yok.
Eminle sana
Hayır hayır, oydu işte o elindekiydi. Sen aldın ya elimden. Başka ne var orada? Bak bir tane de kur-, sanki yeşil bir şey var orada ya. Yeşil bir şey var. Kurbağa mı o? Ne o?
Oyuncak.
Oyuncak mı? Ne oyuncağı o?
Cipci boncak.
Ha, cip cip oyuncağı.
Bak.
Başka ne var? Tarak var sanki orada bir de.
Tayak bak.
Arkadaşlar oyun havuzundan neler çıkıyor neler. Zümra'nın neleri var neleri. Başka ne var?
Bak kaşık
Bir tane daha kaşık. Plastik kaşık. Neyi yapıyoruz onunla?
Yemek yiyor.
Yemek yiyoruz. Başka ne varmış?
Bir tane kiye varmış.
Evet. Başka ne var?
Bıyık varmış.
Bıyık mı? Aa, ne bıyığı o?
Bir
Hani tut bakayım bıyık. Tut. Aa, Zümra'nın bıyığı varmış ya. <laughs> Başka ne var orada?
tane daha çıktı.
Hayır, başka ne var orada? Başka bir şey daha var.
Başka bir şey daha.
Aa, tahtalar var. O tahtalarla ne oynuyorduk? Üst üste koyuyoruz. Tek tek aralarından çekiyorduk. Yıkılmadan en son kim çekebilecek?
Ben çek.
Yıkan kaybeder. Başka ne var orada, göster bakayım.
Bak.
O mavi şeyler ne? Ha, onlar şunun değil mi?
Evet.
Evet, beş taş. Tamam, at oraya. Tamam. Aa, dokuz taşın da taşı var. Yok. Evet, dokuz taşın da taşı var orada. Bak, kırmızı buranın. Kırmızı buranın taşı.
Kırmızı
Evet. Hadi koy. Tamam. Buraya koy şimdi öbüründe. Mavi olanı da buraya koy. Mavi olanı da buraya koy. Evet, çok güzel. Hadi başka ne var orada bakalım? Başka ne vardı orada? Hadi göstersene. Hayır, oraya değil. Havuzda başka neler var?
Havuzda, havuzda.
Bir tane teker var sanki.
Baba.
Aa, havuzda balık var.
Nerede?
Balık orada bak, balık gördün mü? Yeşil balık. Yeşil balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Yeşil balık havuzda kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Nerede? Nerede? Bu mu?
Balıkçı Zümra geliyor. Yeşil balık kaçıyor. Kaç kaç yeşil balık Zümra bal <laughs> Zümra balıkçı geliyor. <laughs> Zümra balıkçı geliyor.